Bağışlatıcı olmuyor ey bağışlatıcı, olmuyor. Bilmem nerelerdeki özgürlük şarkılarını, bizim özgürlüğümüzü bunca kısıtlamışken, tutsaklığımızı sürdürürken, ezerken, ezdirirken, kurdukları düzende, kayırdıkları güçlere, sanki biz insan değiliz. Gökyüzüne uzanmaktan yoruldu ellerimiz. Ne isteriz, ne isteriz bilseniz. Bilseniz inanca karşı gelmek ne zor. Bilseniz ekmek yemek, su içmek ne zor. Bilseniz mutluluk, ah mutluluk. Mutluluk çok ötelerde şimdi. Nedensiz isteksizliğiyle vermekten kaçındığı bizlere, bizlere yani kendi yarattığına, ne gülünç, kendi yarattığına. Mutluluk çok büyük ve çok ötelerde şimdi. Tanrı kadar ulaşılmaz. Bir ulaşsam ah, bir ulaşsam yok mu? Bir ulaşsam. Kimselere bırakmayacağım, kimselere. Ama gücüm, ama gücüm kısıtlı. Valla bıktık, billah bıktık yaşamaktan. Ben insanım dedik, günahkar olduk. Ben Tanrıyım dedik, günahkar olduk. Ben günahkarım valla. Ben günahkarım valla. Ve de tüm günahlarımı insanların topladım omuzlarıma. Ben günahkarım valla. Bir hafifledim, bir hafifledim ki sormayın. Günahlar ne hafif şeyler öyle ve de ne güzel. Ben hep Tanrı'yı düşündüm. Tanrı'yı sevdim. Ben hep Tanrı'nın dediğini yaptım, günahkar değilim. Baktım hiç düşünmedi Tanrı beni, hiç sevmedi. Baktım Tanrı hiç yapmadı dedim. Tövbe tövbe tövbe, günahkarım vallahi. Kaynattım üç tencerede üç ayrı aşı. Ekmeği kadına, kadını Tanrı'ya, Tanrı'yı ekmeğe üleştirdim.